Merhaba, bugün masaya oldukça ilginç bir konuyu yatırıyoruz. Covid on dokuz pandemisi her şeyi alt üst ederken Türk turizm sektöründe yaşanan akıl almaz bir çelişkiyi, bir paradoksu konuşacağız. Şimdi iki bin yirmi yılına gidelim. Biliyorsunuz tüm dünya adeta durma noktasına gelmişti. İşte o dönemde Türkiye'nin turizm geliri bir önceki yıla göre tam tamına yirmi iki milyar dolarlık bir kayıpla yüzde altmış beş virgül bir oranında çakıldı. Yani devasa bir darbeden bahsediyoruz. Evet, bu tabloya bakınca insan tam bir felaket diyor, değil mi? Gelirlerin üçte ikisi buharlaşmış ama işte işin ilginçleştiği yer de tam olarak burası. Peki ya bu madalyonun sadece bir yüzü ise? Çünkü inanması güç ama gelirler böyle serbest düşüşteyken sektörün kapasitesi, yani Türkiye'deki otel ve seyahat acentesi sayısı artıyordu. Evet, yanlış duymadınız, artıyordu. Gelirler düşerken kapasite artıyor. Peki ama nasıl? Gelin bu tuhaf denklemin içine biraz daha yakından bakalım. Şimdi bu paradoksu tam olarak çözebilmek için önce krizin vurduğu o ilk darbenin büyüklüğünü bir hatırlayalım. Bakın, kriz öyle bir geldi ki sektörün hiçbir köşesine es geçmedi. Yeme içme hizmetlerinin gelirleri yüzde elli sekizden fazla eridi, konaklama gelirlerindeki düşüşse yüzde altmış beşi aştı. Yani turizm ekosisteminin tamamı adeta sarsılıyordu. Ama verilerde bir yer var ki orası adeta depremin merkez üssü gibiydi. Seyahat acenteleri. Düşünün, tur hizmetleri ve paket tur gelirleri neredeyse yüzde seksen oranında yok oldu. Resmen buharlaştı. Ve işte tam da bu finansal enkazın ortasında hani kimsenin aklının almayacağı o şey oluyordu. Sektör fiziksel olarak büyüyordu. Rakamlara bakın, iki bin yirmide yani krizin en sert vurduğu yılda Türkiye'deki toplam konaklama tesisi sayısı yüzde beş artıyor. Yatak kapasitesi de yüzde üç büyüyor. İnanılmaz değil mi? Ama durun, asıl şok edici olan bu değil. Hani az önce merkez üssü dediğimiz gelirleri en çok eriyen seyahat acenteleri var ya, işte onların sayısı tam sekiz yüz elli dokuz adet artmış. Tekrar ediyorum, gelirler dibi görmüşken bu alandaki işletme sayısı artıyor. Gerçekten bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu büyük gizemin cevabı aslında oldukça basit. Bu büyüme krize verilmiş bir tepki falan değildi. Tam tersi, pandemiden çok önce, hani her şeyin yolunda gittiği o güzel günlerde planlanan, düğmesine basılan dev yatırım projelerinin bir sonucuydu. Kriz patladığında bu projeler artık geri döndürülemez bir aşamadaydı ve çarklar dönmeye devam etti, yeni tesisler açılmaya devam etti. Tabii sadece geçmişten gelen yatırımlarla bu fırtına atlatılamazdı. Sektörün bir şekilde ayakta kalması, krize aktif ve zekice bir cevap vermesi gerekiyordu. İşte tam bu noktada güvenli turizm adında çok kritik bir hamle devreye girdi. Peki neydi bu? Türkiye kaybolan güveni yeniden kazanmak için bir ilke imza attı ve dünyanın ilk kapsamlı sertifikasyon programlarından birini hayata geçirdi. Bu program, bir turistin uçağa bindiği andan oteline yerleştiği ana kadar tüm süreci kapsıyordu.
Programın dört temel direği vardı. Yolcunun sağlığı, çalışanın sağlığı, tesislerdeki önlemler ve ulaşımdaki önlemler. Yani A'dan Z'ye her noktada çok sıkı sağlık ve hijyen standartları getirildi. Peki sektör bu programa nasıl tepki verdi? İnanılmaz hızlı, sadece bir yıl gibi kısa bir sürede ülkedeki tüm otellerin ve konaklama tesislerinin neredeyse üçte biri ya bu sertifikayı almıştı ya da başvuru sürecindeydi. Bu rakam aslında sektörün ne kadar hızlı adapte olduğunu ve topyekün bir zihniyet değişimini gösteriyor. Tabii bu güvenlik meselesi sadece yukarıdan gelen bir politika değildi. Aslında bu doğrudan bir ihtiyaca, yani bizlerin, yani turistlerin değişen beklentilerine verilmiş bir cevaptı. Çünkü pandemi hepimizi değiştirdi ve yepyeni bir turist profili ortaya çıkardı. Bu yeni turist nasıl biriydi? Birincisi daha hesaplı, yani parasının değerini bilmek istiyor. İkincisi çok daha seçici. Özellikle güvenlik ve hijyen artık birinci önceliği. Ve üçüncüsü kesinlikle daha dijital. Her şeyi online araştırıyor, online rezerve ediyor. Hatta bakın, araştırmalar o kadar net ki o dönemde bir otel seçecek olan her yüz misafirden seksen altısı için bir numaralı kriter bu otelin hijyen sertifikası var mı yok mu sorusuydu. yüzde seksen altı, bu müthiş bir oran. Önceliklerimiz resmen tepetaklak oldu. Pandemiden önce tatile niye çıkardık? Genellikle sosyalleşmek, yeni insanlarla tanışmak için. Pandemi sonrası ise ilk sıraya tasarruf etmek oturdu. Artık hepimiz daha temkinli, daha dikkatliydik. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan nasıl bir ders çıkarmalıyız? Gördüğünüz gibi Türk turizminin pandemi hikayesi sadece büyük kayıplardan ibaret bir anlatı değil, bu aynı zamanda kriz anında gösterilen bir dayanıklılığın ve inanılmaz bir adaptasyon yeteneğinin de hikayesi. Aslında sektör tam anlamıyla bir dönüm noktasından geçti. O dönemde atılan o zorunlu ve sancılı adımlar bugünün ve yarının turizm anlayışını kalıcı olarak şekillendirdi ve hala da şekillendiriyor. Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Acaba yaşanan bu büyük kriz turizm sektörünü yapısal olarak daha güçlü, daha dayanıklı bir hale mi getirdi, yoksa sadece bir sonraki fırtına için daha iyi antrenman yapmasını mı sağladı? İşte bu sorunun cevabını sanırım zaman gösterecek.